Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft tekrar oynayacağız. Bu bölüm iki olacak. Yani bugün e, tanıtma amaçlı değil yani. Şimdi kardeşimle birlikte girecektik dediğim gibi. Ama e, kardeşim hani geçen videoda izlediyseniz eğer izlemeyi de unutmayın lütfen. E, ne diyeceğimi unuttum. Sesim geliyor mu bir de? Bir dakika dur, bir şey deneyeceğim. Ne yaptım lan ben? Sesim geliyor mu? Aa, sanırım sesim böyle gelecek. Abi ya Minecraft iki saattir girmeye çalışma ya. Ha, tamam. Bir dakika dur, şöyle yapacağım. Eğer evet arkadaşlar, eğer sesi almazsa ben çok uyuz olurum. O yüzden çok kötü olur. Evet, şimdi bugün birazcık kasma taktiği yapacağız. Şu crafting table alalım. En son biz ölmüşüz sanırım. Ondan sonra da arkadaşlar hiç zaten yapmayı denemedim. Arkadaşlar isterseniz sizin için birazcık siz sıkılmayasınız diye ben birazcık odun kasayım. Yani isterseniz yani ben size bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar hemen şunu nasıl yaparız onu da göstereyim. Bir dakika, iskelet sesleri geliyor. Vurma bana, vurma bana. Lan vurma. Yarım kalp yarım kalp götürür vallahi bu. Vallahi götürüyor. Vallahi götürüyor. Yarım kalp yarım yarım kalp yarım kalptir kanki. İskelet kardeş. Yarım kalp yarım kalptir. Ben de sana yarım kalp götürüyorum. Ta ta ta. Abi yok. Ben ineği bile zor öldürüyorum. Abi yok. Öldük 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 öldük. Öldük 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 öldük. Ana. Lan. Arkadaşlar hemen ben size şu ortadaki ok şeyini nasıl yaptığımı göstereyim. Ayarları giriyorsunuz. Birazcık kasıyor tabii arkadaşlar. Ayarları giriyorsunuz. Şuradan e, dokunma ve kumanda kontrollerini aktifleştirdiğinizde yapıyor arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Evet, bilmiyorum, bilmediğin, bilmeyen varsa diye söyledim. Hmm. Hmm. Abi kassam mı arkadaşlar sizin için isterseniz? Ben birazcık kasayım arkadaşlar. Hemen geri gelirim. Evet arkadaşlar, gittim ve birazcık kastım. Ee, tam iki tane balta bitirdim. Ve bu benim e, bir tane, yani iki tane balta bitirdiğim dediğim bir tane bitirdim. İkinciyi de gittim attım. Yeni yerine bir tane daha bir tane yaptım. Yeni bir tane yaptım yani. Hadi bakalım. Tam altmış dört otuz iki tane var.
Toplamda kaç ediyor? Arkadaşlar birazcık matematiğim iyi değildir. Birazcık demeyelim bence biz. Şimdi bizim köy yeri neredeydi? Köye gidelim. Ha, köy orada. Tak tak. Arkadaşlar crafting table koyacağım. Aa, at. Atı öldürmeyeceğim. Ya da öldüreyim mi? Cani olmayalım bence biz bu kadar. Neredesin at? Onu atı kaybettim. Ata bence bu kadar canilik yapmayalım. Hadi gidelim. Hmm, nerede nereden? Nereden? Bizim demir golem ölmüş sanırım. Geceleyin. Oo, burası güzelmiş. Ben şunu alayım mı? Çiftlik yapıp alacağım. Ya da burası benim evim mi olsa acaba? Sarı da yatağım var. Sarışın yatak. Hmm, olabilir aslında. Şöyle geceleri şuradan şöyle bakarım. Ya da boş ver aga. Suya düşerim zannettiydim. Hadi bakalım gidelim. Neredeymiş bizim ev? Bu bizim ev değil ama çok güzelmiş abi ev. Arkadaşlar buradan ev seçmeye çalışıyorum yani. Kusura bakmayın. Şimdi madene gideceğim zaten. Böyle böyle kasılacağız. Abi şu kadar fazla yatak gelmesin aga ya. Ne kadar da çok yatak var. Yatakhane gibi. Tamamdır. Şu sarışın yatağı büyük ihtimal kardeşime veririm. Şu yatak benim olsun abi. <laughs> Şunu kıralım. Şunu kardeşime vereceğim arkadaşlar. Ne kadar da iyi bir abim. Evet, şimdi crafting table'ımızı koy. Ee, üç yatakla ben ne yapacağım aga? Dur şuraya spawn point çekmiş olalım. Tamamdır. Şimdi bakalım. Sonra bir dakika dur, kazma yapacaktım ben. Tık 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 tık. Çubuklar nerede aga? Çubuk. Ana çubuk yok. Arkadaşlar hani iki tane yaptım ya, iki tane daha kalması lazım. Yani çubuk yok. Niye yok? Evet, iki bir. Arkadaşlar dediğim öbür videoda dediğim gibi bugün annemin doğum günü. Abi kaç tane etti lan? Bu ne abi, sonsuz şey yapılır bununla. <laughs> Tamamdır, geçmiş olsun.
Tamamdır. Tık. Bunu yapmama gerek yok. Tık. Kürek yapalım mı? Yapalım. Cepa yapmayacağım. Tık. Şimdi sandığı kardeşimin sandığı. Kardeşime eşyalar yapayım mı? Yapalım. Hadi bakalım. Oo, çubuk bitti. Tık. Abi çubuk sonsuz. Tık. Tık. Ana yanlış kardeşime kürek yaptık. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben kürekle uğraşmıyorum zaten. Ben küreği hiç sevmiyorum abi. Sarı yatak. Beleci yatak bulduk arkadaşlar diyeyim ben size. Hmm. Tık. Bu kardeşimin olsun. <laughs> Abi ne kadar da kötü bir insanım ben. Kardeşime bile kötülük yaptım. Şu küreği kardeşime aldıydım zaten. Şu üç yatak da kardeşimin olsun hadi. Bunlar da. Kardeşim al. Sana manyak gibi odun verdim. E, bir tane yumurtam varmış, onu da kırayım bakalım. Hadi bir tavuk. Bir tavuk. Tavuk hadi. Şans. Hiçbir şey çıkmadı. Keşke tavuk çıksaydı abi. Ya da pişirip omlet yapabilirdim. Bunu da çöplerimi sanki kardeşime veriyormuş gibi hissettim. Evet abi. Bir dakika dur. Şuraya gireceğim. Nerede? Tamam. Tit. Bir dakika nasıl lan? Niye olmuyor? Ha tamam. Ha tık. Bu kadarı benim. Bu kadarı kardeşimin. Ne kadar da iyi bir abiyim ben. Diyor bu Ece'nin. Tık. Patates. Patatesleri yiyelim mi? Yiyemiyorum. Kardeşime beş tane patates daha vereyim. Ne yaptım lan ben az önce? Kar bu elma kalsın. Bunu altın elma yaparım. Şimdi bakalım. Abi arkadaşlar büyük ihtimal canınız çok feci sıkıldı. Niye ben bu buğdayı kardeşime vermedim? Tık. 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 Sıkıntı yok abi, gidelim hadi. Zaten ölürsek nerede olacağımızı biliyorum. Şimdi biliyorsunuz bütün Minecraft P şeylerinde Y on iki konumunda hep elmas bulunur. O yüzden T P Y on iki yapacağız. Hashtag. Hashtag dedim ya işte. T P büyük Y yani on iki. Abi T P Y on iki dedim. Abi niye yok?
Hata dedi. Bir de küçük Y deneyelim arkadaşlar. Tam bilmiyorum ama yani böyle olacaktı. O zamandır oynamıyorum. T T P Y birleşik yazalım bir de. Ya da ilk önce ayrık Y on iki. Allah Allah. Deli ettik. Zombi sesi duydum sanki ben buralardan. Sıkıntı yok hadi. Abi demir golem yapmayı düşünüyorum işte. Kazmamı bunu, bunun için boşuna kullanmayacağım. Şimdi abi ses çık, şimdi kulaklığın sesi çıkmıyorsa var ya uyuz olurum abi. O kadar boşuna konuşmuş olurum. İzleyeceğim zaten videoyu arkadaşlar. Eğer sesim çıkmıyorsa çok uyuz olurum. Bir dakika tekrar deneyeyim. İnşallah sesim çıkıyordur bu. Çıkar. Abi büyük ihtimal çıkmıyor. Bir dakika. Abi korkuyorum var ya sesim çıkmaz diye. Hmm, niye korkacağım aslında? Niye korkayım ben he? Bir dakika. Crafting table. Ben malım. Toprak. Keşke deneseydim ya. Abi ben arkadaşlar sanırım bu videonun da burada sonuna geleceğim. Öbür şeyden maden kazacağız. Bunda on bir dakikalık video olmuş. Bakalım bunda ne yaptık? Bunda, bunda, bunda boş konuştuk. Evet arkadaşlar yanlış duymadınız. Boş konuştuk. Şimdi gidip de şunu öldüreyim. Sonra da videonun sonuna geleceğim zaten. Evet arkadaşlar sanırım bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve güle güle.